Ben hep söyledim, hep söyleyeceğim. Belli dönemlerde insanlık bunaldığı zaman Rabbim o dostlarını, o evliyaullah'ını insanları rahatlatmak için, huzura kavuşturmak için hep gönderdi ve hep gönderdi. Bizim ortaya çıkışımız da, sizlerin bu mücadelesinin aslı astarı da budur. Bugün coğrafyamız, İslam coğrafyası bunalmış vaziyette. Sağımızda, solumuzda, güneyimizde, kuzeyimizde, doğumuzda, batımızda hangi Müslümanın yaşadığı coğrafyaya bakarsanız bakın, orada bir bunalım söz konusu. Orada bir sıkıntı söz konusu. İşte Suriye'deki son hadiseleri biliyorsun. O çocukların resimlerini görüyorsun. Onları görürken bizler üzülüyorsak, Rabbim illaki onlara bir ceza verecek. Bunu bekleyin. Bekliyoruz, siz de bekleyin. Dün olmayan şeyler belki olacak ama Allah bu tokatı gavurun elinden de vurur. Allah'ın gücü yeter bak. Dün Saddam'a nasıl vurduysa, Halepçe'de şurada burada yaptığı katliamlardan dolayı, Kaddafi'ye kendi ülkesinde uyguladığı sosyalist komünist rejimden dolayı nasıl vurduysa, oradakine de vuracak. Çünkü tarihe bakın, İslam tarihine ki Allah hep mazlumların yanında olmuş. Ben bir tweetimde yazdım. Yazdım ki Müslümanlar bunalımda. Başımıza birçok sıkıntı geliyor ama yardım gelmiyor. Bunun sebebi biz Müslüman gibi yaşamıyoruz. Ama yine bir vaka var ki İslam tarihinde ve Kur'an'da da kısaca anlatılan bir kıssası var onun. Bu da Yunus Peygamber hadisesi. Yani Yunus Peygamber 32 sene peygamberlik yapıyor. İnanan kişi sayısı 2. Ve artık ona belli konularda zulmetmeye başlıyor. Bu sefer Allah Yunus Peygamber'e buyuruyor ki, ya Yunus, ben onların üzerine bir azap göndereceğim. Onlara haberdar et. Son olarak onlara haberdar et. Onların üzerine büyük bir azap gelecek. Buna hazır olsunlar. Ben gökten onlara bir azap indireceğim. Ve bu azabı Allah gönderiyor. İkaz ediyor Yunus Peygamber, yine inanmıyorlar. Ertesi gün kalkıyorlar ki bulutlar kıpkırmızı.
Ve her geçen saat bulutlar o kızıllığıyla beraber sıcaklığını ve ateşini üzerlerine doğru yaklaştırıyor. Yunus peygamber de artık Allah'ın azabı, gazabı geldi. Benim bunların arasında kalmama gerek yok. Kendine inanan o iki kişiyle beraber bir gemiye veya tekneye binip oradan uzaklaşıyor. Bu insanlar ne yapıyorlar? Belli bir zaman sonra o inanmadığı azaba, gazaba inanmaya başlıyorlar. Ne yapacaklar? Çaresiz. Yunus peygamberi bulun. Yunus peygamber çekmiş gitmiş. O sıra onların içerisinden birisi diyor ki, Yunus bize ne diyordu? Benim Rabbim çok merhametlidir. Eğer mazlum olur onun merhametini celbederseniz, her türlü azaptan ve gazaptan kurtarır insanlar. O zaman bir şekilde biz o Rabbin, biz o büyük varlığın merhametini celbetmemiz lazım. Bunun için ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz diyor. Bizim hepimiz günahkarız. Ve biz ona inanmadık. Onun için bize merhamet etmesini beklemeyelim. Ama bizim içimizde öyle kişiler var ki bunlar bu suçtan sorumlu değiller. Sabiler, çocuklar, yavrular. Öyleyse hayvanlar dahil bütün yavruları annelerinden ayır. Bütün yavrular. Ve bunu yapıyorlar. Memedeki çocukları annesinden ayırıyorlar. Bir tarafta anne bağırıyor, fizah ediyor, bir tarafta yavru ağlıyor, fizah ediyor. Koyunları kuzusundan ayırıyorlar. Bir tarafta koyun meliyor, bir tarafta kuzu meliyor. Öyle bir olay oluyor ki o yerde bulundukları mıntıkada ağlama sesinden başka hiçbir ses duyulmaz oluyor. O sıra bakıyorlar ki o bulutlar yavaş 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 tekrar yukarı çıkmaya başlıyor. Çünkü çocuklar masum. Çocuklar masum. Onun için Allah o gazabı onların üzerinden kaldırıyor. Şimdi ben diyorum ki Allah bize, bizim gibi günahkarlara niye merhamet etsin ki? Etmedi. Ama bakın zalimin biri geldi.
Dün de zalimin biri çocukları katletmeye başladı. Nasıl çocukları katletmeye başladılarsa, masum olanları yok etmeye başladıysalar, masum olmasa bile yine annelerin feryadı ortaya çıkınca, çünkü bir yavruyu annesinden daha içten ağlayan hiçbir varlık yoktu. O sıra Allah'ın merhametini celbettiler. Celbettiler ve öyle gidenler gitti. Saddamlar, şunlar, bunlar öylece gittiler. Şimdi bunlar da gidecek, korkmayın. Çünkü yapmamaları gereken bir şeyi yaptılar. Aslında bunlar tarihten ders alabilseydiler belki onu yapmazdılar. Bu ızdırap, bu azap da bir zaman daha insanların üzerinde, oradaki yaşayan Müslümanların üzerinde kalırdı. Ama o yanlışı yaptırdı Allah onlara. Yaptıran da o, eden de o. Ve neticede ne olacak göreceksiniz. Bekleyin gör. Bekleyin gör.